Merhabalar. Bu videomuzda ayarlar bölümünden bahsedeceğiz. Ayarlar sitemiz üzerinde görmüş olduğumuz genel ayarları ifade etmektedir. Örnek olarak yeni eklemiş olduğumuz bir ürün üzerine gelen yeni simgesi veya sosyal medya ayarlarını ifade etmektedir. Ayarlar bölümüne yönetim panelimizden ayarlar sekmesinden genel ayarlardan giriyoruz. Önümüze gelen genel ayarlar sekmesi. Bu bölümde minimum ara toplam miktarı, genel toplamın en az miktarı, stok takibi, otomatik stok takibi. Eğer sitemize yüklemiş olduğumuz bir ürün, örnek olarak stokta bir adet var gözüküyor, stokta var. Eğer stokları bittiği zaman ürünü stoktan kaldırıyor gibi. Ve ürün satıldığı zaman stoktan otomatik düşüşünü sağlıyor. Ürünler stokta bittiği zaman ürün satışı devam etsin mi, ürün gizlensin mi yoksa stok dışı etiketinde mi görünsün? Bunu belirliyoruz. Blog yorumlarını otomatik olarak onaylama şu anda açabiliriz, kapatabiliriz. Fatura yazdırma biçimi, kategori listeleri önüne gelen ürünler ekle, toptan satış fiyatlarına izin verme gibi ayarların hepsi buradan yapılmaktadır. Vergi görüntüleme modunu K D V dahil, K D V hariç olarak görüntüleme yapabiliriz. Örnek olarak güncelliyorum. Görmüş olduğunuz gibi fiyat iki yüz altı lira. Sayfayı yeniliyorum. Tekrar K D V dahil fiyatı değiştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi K D V hariç fiyatı, K D V dahil fiyatı görünüyor. Ürünler kaç gün boyunca yeni kabul edilir? Yeni ürünleri otomatik olarak etiketle. Bu seçeneği açtığım zaman yeni yüklenmiş bir ürünü yeni olarak görebiliriz. Örnek olarak görmüş olduğunuz gibi hepsi yeni olarak kabul ediliyor. Ve bunun süresi burada üç yüz altmış gün olarak belirtilmiş. Talep edersem bunu on güne düşürebilirim. Güncelleyebilirim. Şimdi kapatıyorum yeniden. Sayfayı güncelliyorum ve görmüş olduğunuz gibi yeni etiketlerin hepsi kalktı. Karşılaştırma için maksimum ürün sayısını belirleyebilirim. Karşılaştırma, karşılaştırma düğmesini her zaman gösterebilirim. Şu anda kapalı. Bitmemiş siparişleri gösterebilirim. Açık. Ana sayfada bulunmazsa ana sayfaya yönlendir. Hata dört yüz dört kodunu bunu yönlendirebilirim. Ürün eğer ana sayfada bulunmuyorsa direkt ana sayfaya yönlendirmek gibi.
Sitemizle alakalı en genel ayarları burada yapmaktayız. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şey tüm switchlerin aktif olması sitenizde kullanımı karmaşık bir müşteriye de aynı zamanda sitede karmaşık bir çözüm, e, karmaşık bir alternatif sunacak. Bunu daha basit indirgemek ve daha rahat bir kullanım için sadece işimize yarayanları kullanmamız tavsiye edilir. Örnek olarak satmış olduğumuz ürünler, e, biliyorsunuz ki Türkiye'de altının K D V'si yüzde bir olarak belirlenmektedir. Aracın Ö T V'si vardır fakat biz sitemizde sadece K D V'ye dahil bir ürün satıyorsak, sadece yüzde on sekizlik K D V'ye tabi bir ürün satıyorsak K D V ayarlarını aktif etmemiz gerekiyor. Eğer sürekli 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 olarak yeni ürünler sitemize ekleyip sitemizi güncel bir durumda tutuyorsak yeni ürün etiketinin açık olması, yeni ürün simgesinin açık olması bize avantaj sağlar. Fakat süresini belli bir süreye koymamız gerekiyor. üç yüz altmış gün boyunca ya da yetmiş gün boyunca ya da kırk gün boyunca bir ay süreyle yeni etiketi bulunan ürün üstüne gelen yeni ürünlerle birlikte siteyi sadece yeni, yeni, yeni olarak gösterecektir ürünleri ve bu da müşterilerde güven yaratmayabilir. Ayarlar bölümünde sosyal medya ayarlarında ise görmüş olduğunuz gibi Facebook link, Twitter link, Google Plus linkleri bulunmaktadır. Ve Facebook yorumlarını göster butonu açıklan-, açıktır. Bu müşteri alanımızda tıkladığımız zaman bizi yönlendirmiş olduğu sayfadır. Gördüğünüz gibi Facebook'a yönlendiriliyoruz şu anda. Sitemizin sayfasını yaptığımız zaman Facebook sayfasına linkini buraya yapıştırabiliriz. E-eşya ayarları, linki indirme aktif kırk sekiz gün içerisinde. Daha önceki videolarımızda bahsetmiş olduğum gibi e-eşya, mesela bir video, bir ses verisi, herhangi bir veri satıyorsak müşteriye indirme linkini gönderdiğimizde kırk sekiz gün içerisinde müşteri bunu indirebilir. Ve e-eşyanın maksimum indirme sayısını belirleyebiliriz. Bir kere veya iki kere olarak bunu belirleyebiliriz ve otomatik eşyanın kilidini açmayı açık ve kapalı duruma getirebiliriz. Değerlendirme ve yorumların bölümündeki ayarlar ise ürün değerlendirmeyi kapatabiliriz ya da kimlerin yapabildiğini seçebiliriz. Sadece ürün değerlendirmeyi sitemize kayıtlı olan müşteriler mi, sadece ürün almış müşteriler mi, yoksa hiçbiri mi ya da hepsi mi? Bunu belirleyebiliriz. Ürün yorumlarını kimler yapabilir? Yine aynı şekilde aynı seçenekler. Otomatik olarak değerlendirme ve yorumlar, yalnız kayıtlı müşteriler, hiçbiri ve hepsi olarak yine değiştirebiliriz. Bonus puan ayarlarında ise bir arkadaşa tavsiyesiyle kazanılan bonus puanları, otomatik olarak oluşturulan bonus puanlarından bahsediyoruz burada. Bir arkadaş tavsiyesiyle kazanılan müşteri beş bonus puan kazanılabilir. Referans cookie ömrü belirleniyor biliyor burada. otuz gün içerisinde kullanabilir. Bir yorum, bir yorum yapılmasına kazanılan puanlar. Bunların hepsi buradan değiştirilebilir, güncellenebilir.
Ön bellek durumu. Bu daha çok teknik konulara hakim bir alana giriyor. Hızlı arama. Ürünün sırası en ucuzlar en üstte. Üye olmadan hızlı alışveriş. Müşterinin telefon, ismi, mail adresi ve adresiyle bilgiyle hızlı alışveriş yapabilir. Örnek olarak müşteri alanımıza giriş yapıyoruz. Bu önemli bir özelliktir çünkü bir müşteri bir ürünü beğendiği zaman türlü türlü teferruatlarla uğraşmak istemeyebilir. O zaman buraya telefon, ad soyad, mail ve teslimat adresine girip ürünü şimdi satın al butonuyla satın alabilir. Daha önceki videolarımızda bunu işlemiştik. Onun da en genel ayarları yine aynı şekilde üye olmadan hızlı alışveriş bölümünde yapılmaktadır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.